Kova burcu için kariyer, para, tarot yorumuna hoş geldiniz. Kartlarımı niyetlenerek kardım. Son bir kez kesimini gerçekleştireceğim. Kova burcu için kariyer, para açılımı diyorum. Bakalım kova burçlarını maddi hayatta ve kariyer hayatlarında neler bekliyor? Evet. Hı hı. Bu önümüzdeki süreçte bazı ortaklıklar gündemde olacak galiba. Belki ortaklıktan ayrılmalar da olabilir. Diğer kartlar biraz yorum öyle getiriyor ama bakacağız. Öncelikle bir kılıç kraliçemiz var. Ee, ruh hali olarak tabii kovadayız zaten. Bir kılıç kraliçesi gelme durumu var. Dürüstüz, hak, adalet, hukuk bizim için önemli. Kimin doğru, kimin yanlış olduğu önemli. Sözümüzün eriyiz, korkmuyoruz, gözümüzü budaktan sakınmıyoruz. Cesuruz ve dürüstüz. Ee, böyle bir ruh halinde olacağız bu hafta içerisinde. Ee, bakalım bu kılıç kraliçesiyle ilgili gelişme neymiş? Başka bir, evet, bir duygusallık anınızda e, belki de e, ummadığınız, beklemediğiniz bir şekilde e, bir şeye iyi, iyilik yapmak adına bir mücadeleye girebileceğinizi ifade ediyor. Ya da e, yaratıcı bir alanda bir mücadeleye girmeniz gerektiğini ifade ediyor. Yani e, birilerinin iyiliği için, onları daha başarılı görebilmek için, onları daha başarılı olabilmek için ya da kendiniz adına başarınızı, görünürlüğünüzü, yaratıcılığınızı artırmak adına bir mücadele e, durumuna girebileceğinizi, ayakta kalacağınızı, düşüncelere, başkalarının fikirlerine aldırmayacağınızı ve bu başarıyı yakalayacağınızı işaret ediyor. İkinci kartımız Aşıklar kartı. Aşıklar kartı tabii ki bir ortaklığı burada işaret ediyor. Ee, bir kutlama söz konusu olabilir. Belli ki bir şey kurulacak. Ee, bir söz, bir yazılar, bir anlaşmalar söz konusu olabilir. İki kişi bir araya gelmiş ve gerçekten bir e, ortaklaşa bir iş yapma fikri olabilir bazı kova burçları için. Kutlanacak bir şeyler olabilir, bir açılış olabilir. Hani böyle bir konu da söz konusu olabilir. Ama bazı kovalar da biraz küskün. İki kart bu şekilde geliyor. Bir şeylere kırılmışlar. Bakalım nelere kırılmış kova burcu. Evet. Biraz sanırım maddi olarak e, Beklemede olduğunuz bir şey olabilir. Biraz fazla bekliyordunuz da istediğiniz gibi ummamı, umduğunuz gibi olmamış olma ihtimali var. Böyle e, ailenizle ilgili bir beklentiniz olmuş da sanki aileden gelecek bir kariyer haberi ya da bir para haberi olmuş da onu alamamışsınız, üzülmüş, kırılmışsınız gibi bir durum da söz konusu olabilir. E, ikincisi durumunda e, biraz maddi hayatınızla ilgili ya da bir destekle ilgili bir konuda E, yine ailenizde kırılmış e, olabilirsiniz. Eşinize kırılmış olabilirsiniz. E, böyle bir durumunuz söz konusu olabilir. E, finansal anlamda dediğim gibi zaten gösteriyor. Biraz e, umduğunuz kadar bir şeyleri elde edememiş olabilirsiniz. Bunun kırgınlığı, küskünlüğü olabilir. Ama diyor ki bakın kart zaten diyor size, size uzanan fırsatlar var ama siz üzüntünüzü düşünmekten bunları göremiyorsunuz diyor. Halbuki çok e, kaynaklısınız diyor. Etrafınızda hiç ummadığınız, beklemediğiniz teklifler, yardımlar, destekler gelecek diyor. Ama eğer e, kaybettiklerinize, üzüntünüze odaklanırsanız bunu göremeyeceksiniz diyor. Bunu da size tavsiye ederim. Evet, kırgınlık, üzgünlük yap, yapıyorsunuz diyor. Bakın küsmüşsünüz. Bir iki şeyi kendinize saklamışsınız. Onlar sağlam ama bazı duygularınız, düşünceleriniz kırılmış. Kart diyor ki hayır diyor, duramazsın, yavaşlayamazsın, sakinleyemezsin diyor. Mücadele edeceksin, savaşacaksın diyor. Hatta kızdığın kişi yine bir hava grubundan bir insan olabilir diyor. Küstüğün kişi, ama sen ne yapmayacaksın? Vazgeçmeyeceksin, mücadeleye devam edeceksin. Gözünü budaktan sakınmayacaksın diyor. Bakalım. Evet. Kılıç serisi direkt burada da geldi. Ee, bir belki büyük bir patrondan dolayı bir e, kırgınlık yaşamış olabilirsin. Ee, bir baban, baba hani eğer aile şirketiniz varsa ailenizden, o şirketteki büyüklerinizden birisiyle ilgili bir sorun yaşayabilirsin. Ama diyor onlarla mücadele etmelisin, e, zaferi kazanacağını bilmelisin. Mücadeleden, gözünü budaktan sakınmamalısın. Bu işi başarabilirsin. Küsmekle, darılmakla, gözünü her şeye kapatmakla olmuyor diyor kartlar. Lütfen gözünüzü açın, üzüntünüze kendini hapsetmeyin, mücadele edin diyor kartlar. Güzel bir gelecek, güçlü bir gelecek sizleri bekliyor diyor sevgili Kova burçları. Hepinize keyifli bir hafta diliyorum.